Bu katliamı gerçekte kim, neden azmettirdi bilinmiyor. Belki de bu gerçek hiçbir zaman ortaya çıkmayacak. Ancak Yunan polisi ve dünya medyası daha maktullerin uyruğunu tespit etmekle meşgulken Redkitler tek resmi hesaplarından Ersu'nun ölenlerden biri olduğunu duyurmuştu bile.
Adamı sikerler demedik mi şaşkın?
Ayverdi adına açılan TikTok hesabı da şöyle bir paylaşım yapmıştı.
Helal olsun be aslan abim benim. İntikam deyince bu adamın üstüne tanımıyorum ya.
Bu paylaşımlar Sarallar gerçek organizatör olsa da Redkitler ve Ayverdi gibi gruplarında olayda payı olduğunun kanıtıydı. Lutsa katliamından sonra derin bir yas sürecine giren Boyun, adamlarının silahsız yakalanmasını büyük bir hata olarak görse de özellikle Ersu, Kaan ve Barış'ın yüzünün bir gün olsun aklından çıkmadığını söylüyordu yakınlarına. Katliamı tüm yönleriyle öğrenmek istiyordu. Tek kaynağı da olaydan sağ kurtulan Umut Şen'di. Ancak o da Süleyman'ın satın alındığından başka bir şey söylemiyordu. Fakat zamanla bilgiler sızmaya başlamıştı. Buna göre dalgıç, maskeli iki tetikçinin Boyun'un kaldığı evin girişinde çekilmiş fotoğrafıyla ikna edilmişti. Yani dalgıcı satın alanlar ona kısa süre sonra Boyun'un da öldürüleceği haberini vermişti. Oysa bu doğru değildi. Boyun dalgıcı kaldığı cezaevinde öldürtmenin yollarını arıyordu. Ancak geçen sürenin neler getireceğini kestirmek imkansızdı.
Tanıdığınız herkese söyleyin. Bize yanlış yapan yaşamaz.
Gürcistan'daki tutukluluğunun ardından İtalya'ya geçen Boyun, silahla yakalanması ve bilinen ismiyle İtalyan polisinin radarına girmişti. Kaldığı eve gelişmiş dinlenme cihazı takan polisler, Boyun'un yönettiği devasa çetenin her bir detayını dinliyordu artık. Boyun'un ilk girişimi İzmir'deydi. Lutsa'da hayatını kaybedenlerin öz kardeşlerinin de yer aldığı 10 kişilik ekip gözaltına alındı. Henüz 21 Eylül 2023'te yapılan bir operasyonun neden İzmir'de olduğu pek konuşulmadı. Oysa İzmir, Emrah Ayverdi'nin faal olduğu yerdi.
Arkadaşlar, biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz.
Mekanın sahibi biziz.
Barış Boyun güçten düşmüş ancak arayıştaydı. Nisan 2023'te yapılan operasyonda ona bağlı olduğu iddiasıyla 200 kişi yakalanmıştı. Ancak Boyun övünerek 80 kaçağının olduğunu söylüyordu. Ona göre bu baş düşmanı Sarallarla savaşmak için yeterdi.
Oğlum bak şş. Demişsin ya Barış Süpermen mi diye. Kafayı mı yemiş diye. Ben kafayı yemedim. Ha kafayı yedim, kendimi öldürtmek istiyorum. Hadi öldür beni.
Tarih 15 Ocak 2024. İddialara göre iki ekip yerini tespit ettikleri Ali Uzun'a saldırı düzenlemek için Sarıyer'deki bir mekana gitti. Ancak korumaların erkenden fark etmesiyle suikast çatışmaya dönüştü. Olay anonim bir isimle yaptığı görüşmede bizzat Boyun tarafından dillendirilmişti. Boyun adı geçen mekanı açtırmayacağından ve gerekirse her 15 günde bir kurşunlatacağından söz ediyordu. Bir telefon görüşmesinde Boyun bu defa Florya'daki bir işletmeyi bombalattığından söz ediyordu.
Ben var ya bugün asımlık yaşıyorsam dostlarım, arkadaşlarım yüzünden yaşıyorum ha. Benim bir tane şahsi asmım yoktur ha.
Pervasızca saldırılar düzenleyen Boyun karşısındaki isimlerin büyüklüğüne aldırış etmiyordu. Tabii Boyun da güvende sayılmazdı. Üstelik bunu kendisi de itiraf ediyordu. Bu gelişmeler yaşanırken hiç umulmadık bir isime silahlı saldırı düzenlenecekti. Anadolu Genç Fenerbahçeliler yöneticisi İbrahim Gümüştekin gittiği bir otoparkta silahlı saldırıya uğradı. Olayda Gümüştekin'e bir şey olmazken akrabası Şükrücan Köseoğlu hayatını kaybetti.
Gümüştekin'in yara almadan kurtulduğu saldırıda 24 yaşındaki bir genç o kurşunların hedefi olup yaşamını yitirdi.
Cinayetin ardından 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne Şükrücan Köseoğlu ölümsüzdür, gereği yapılacaktır yazmıştı.
Bu her ne kadar Mardin ve Gümüştekin arasındaki 11 senelik düşmanlıktan kaynaklansa da olayın haberini alan Boyun bu gelişmeyi de kendi savaşının bir öteki yüzü olarak görüyordu. Boyun dostu Gümüştekin'e saldırı sonrasında Peker'le iletişimde kalmasını tavsiye etti. Çünkü ona göre Peker Mardin'le iletişime geçerek yeni saldırıları önleyebilirdi. Dahası Boyun laf arasında yeni ittifaklardan da söz ediyordu. Birbiri adına çalıştırılan silahların kime yöneleceğinin belirsiz olduğu bir döneme girilmişti artık. O günlerde İtalya'da olan Boyun da bundan muaf değildi. Tarih 18 Mart 2024. Yer İtalya, Crotone şehri. Boyun o günde hummalı bir şekilde çetesini yönetiyordu. Talimatlar veriyor, ardı arkası kesilmeyen görüntülü konuşmalar organize ediyordu.
Ancak bir anda elektrik kesildi. Boyun olağan bir elektrik kesintisi olduğu düşüncesindeydi. Bu yüzden eşi Ece Boyun kapı önüne çıkarak şalterini atıp atmadığını kontrol etmek istedi. Ancak merdivendeyken eşikte iki tetikçinin beklediğini fark etti. Kopan çığlık tetikçileri telaşa soktu. Barış Ece'nin eve dönmesiyle kapıyı kapattı ve tetikçiler 4-5 el ateş ederek olay yerinden uzaklaştı. Bu olay Boyun nezdinde bir milat olacaktı. Öfkeyle çetesini yönetmeye dönen Boyun yanında eşi varken yapılan bu saldırıyı misliyle ödeteceğini söylüyordu. Karşısında altılı masa olduğunu ifade eden Barış, evine yapılan saldırıdan asıl kimin sorumlu olduğundan da söz ediyordu.
Gerekirse eski günlerdeki gibi gene gaddar, gene zalim olurum. Beni mecbur etmeyin.
Derhal saldırı talimatı veren Barış hedefini gözüne kestirmişti bile.
Hasımlık benim bildiğim şöyle olur. Namusuna göz dikersin, karına da göz dikersin, öldürürsün, ölürsün. Zaten niçin yaşıyorsun?
19 Mart 2024. Tekirdağ sınırlarında kalan fabrika, Boyun'a göre Burhanettin Saral'ın adeta kalesiydi.
Bela arıyorsun yani. Alayınız bela olsanız ne olur be. Topunuz 50 gram etmezsiniz.
Keşif faaliyetleri için drone uçurulması talimatını veren Barış, özellikle Saral'ın ofisinin üzerine gelince drone'un düştüğünü fark etti. Bu fabrikada Burhanettin Saral'a ayrılan özel bölüm üzerinde sinyal kesici olduğunu gösteriyordu. 6 kişilik suikast ekibi ayarlayan Barış, o güne kadar Türkiye'de görülmemiş bir saldırı düzenleme hesabındaydı. Bir roket atar, bir lav silahının yanı sıra 4 tane de AK-47 kullanılacaktı. Saldırıya katılacak her bir isim cinayetten aranan müebbet cezası almış kişilerdi. Dahası aralarından bir tanesi Suriye'de dahi savaşmıştı. Boyun lav silahını nasıl kullanacaklarını eğitici videolar göndererek gösteriyordu. 20 Mart 2024. Barış, Ece'den Instagram hesabını kapatmasını istedi. Kurtoğlu fabrikasında çalışan muhbirler vasıtasıyla detaylı bilgiler alan Boyun, saldırının başarıya ulaşması için Burhanettin Saral'ın tam konumunu istiyordu. Yoğun telefon trafiğine Ece Boyun'un söyledikleri de karışıyordu. Boyun Esenyurt'tan gelecek motorlar için minibüs ayarlanmasını istedi. Tüm her şey fabrikaya oldukça yakın konumdaki hücre evinde toplanacaktı. Fabrikadaki muhbir Burhanettin Saral konusunda tüm spesifik detayları aktarıyordu. Buna göre Saral fabrikadaki özel bölüme yalnızca aile üyelerini alıyor ve burayı husumetleri çözüme ulaştırdığı bir mahkeme gibi kullanıyordu. Kaç koruma olduğu ve nerede durdukları da Boyun'a bildiriliyordu. Her şey bu saldırının başarıya ulaşması için seferber ediliyordu.
Keşif sırasında oldukça ilginç bir an yaşandı. Saral'ın korumaları tarafından durdurulan saldırı grubu bir adres arıyormuş gibi yaparak dikkatleri dağıtmayı başarmıştı. Saldırı grubuyla görüşme başlatan Boyun fabrika ve güvenliği hakkında önemli talimatlar veriyor. Her birinin çok dikkatli olması gerektiğini tekrar tekrar belirtiyordu. Özellikle lav silahının nasıl çalıştığını anlatan videoyu tekrar tekrar izlemelerini istiyor ve ekliyor. Saldırıdan sonra fabrikanın duvarına bir yazı yazacağız. 21 Mart 2024. Boyun önceki evde saldırıya uğradığı için İtalyan yetkililerce naklinin başka bir eve olmasına onay verdi. Böylece Boyun Crotone'den çıkıp Viterbo'ya gitti. Burada ona Deniz Camgöz'ün kız kardeşi Özge Büyükkaplan eşlik ediyordu. Saat 17.37 saldırıyı iftar saatine denk getiren Barış, polis ve jandarmanın oruç açtığı anı en uygun an olarak belirlemişti. Bu yüzden iletişime geçtiği yakınlarına neler olacağını açıkça haber ediyordu. Ekiple saldırı öncesinde son görüşmesini yapan Barış adeta takım koçu gibi kışkırtıcı konuşmalar yapıyordu. Şimdi artık iftar saatini beklemeye koyuldu. Yanındaki arkadaşlarıyla gülüşen Barış, gerçekleşecek saldırının tüm Türkiye'de infiale yol açacağının farkındaydı. Fakat saldırı saati gelmesine rağmen henüz bir ses gelmiyordu. Fabrikadaki muhbir etrafa polisler tarafından barikat yapıldığı haberini ulaştırdı. Ekibiyle gelişmeyi değerlendiren Barış bunun rutin bir uygulama olup olmadığını sordu. Fikir verenlerden biri Nevruz nedeniyle böyle önlem alınmış olabileceğinden söz etti. Geçen zamanla huzursuz olan Barış çürük var diyerek bilginin sızdırıldığı tahminini yaptı. Oysa bilgiyi Barış'ın saldırının tam tarihini vermesinden sonra bizzat İtalyan polisi İçişleri Bakanlığı'na ulaştırmıştı. Haberi alan Ali Yerlikaya ne yapıyor bunlar, amaçları uluslararası savaş mı çıkarmak diye tepki vermişti. Kullanılacak silahların bir katliama yol açmasından ürken İtalyanlar böylece yıkıcı bir saldırıyı gerçekleşmeden durdurmuştu. Haber kısa sürede yayın organlarının dikkatine girdi.
Tekirdağ Çorlu'da Barış Boyun suç örgütüne operasyon düzenlendi. Bir adet lav silahı, otomatik silahlar ve el bombaları ele geçirildi. Örgütün 100 işçinin çalıştığı bir fabrikada katliam yapmayı planladıkları ortaya çıktı. Adeta örgütten ziyade bir terör operasyonu gibiydi.
Tekirdağ Çorlu'da elebaşılığını firari Barış Boyun'un yaptığı organize suç örgütüne yapılan operasyonda Adeta bir cephanelik ele geçirildi. Lav silahından el bombasına kadar her şey vardı çetenin elinde.
Boyun'un adamlarını infaz timi olarak yetiştirdiği bir alüminyum fabrikasına da canlı bomba sokacağı öğrenildi.
Ayverdi Boyun'u blöf yapmakla suçlarken konuya hakim olanlar Boyun'a cüreti sebebiyle tebrik mesajları göndermeye başlamıştı bile.
Soy ismiyle yaşayan herkese selam.
Şahinler grubunun daha evvel iki kez başarısız olduğunu tekrar eden Barış, başarısızlığı önemsiz görerek yeni girişimlerde bulunacağı sinyalini veriyordu.
Bizimki de bir savaş. Biz de burada küçük bir ordu yönetiyoruz. Bu savaşta tabii bir takım insanların ayağı kırılabilir, kafası kırılabilir, gözü kırılabilir, hatta ölebilir. Kalbi de kırılabilir.
Bu yüzden aynı akşam fabrika saldırısı başarısız olsa da başka bir hedef vurulacaktı.
İstanbul'un Etiler'inde dünyaca ünlü işletmeci, kasap Nusret'in restoranı taranıyor.
Nusret sunum şekliyle dünyaca ünlü bir şefe dönüştü. Devlet liderlerinden Hollywood oyuncularına kadar müşteri çeşitliliği oldukça geniş bir işletmeye sahiplik yapıyordu. Ancak olay gecesi Nusret'e düşmanlık güden bir ekip işletmesini kurşun yağmuruna tutmak istiyordu ve Boyun'dan onay almışlardı. Ancak olaydan 10 gün sonra Sarallar'dan yanıt gelmişti bile. 31 Mart 2024. İddialara göre Mehmet Ötün bilinen bir kaçakçıdan silah almak için o gün Atina'daki ufak bir kafedeydi. Ticareti tamamlamak üzere olan Ötün içeri giren tetikçinin ard arda açtığı kurşunla ağır yaralandı. Kısa süre sonra hayatını kaybettiği ilan edilen Ötün'ün Boyun'a yakın olduğu gerekçesiyle vurulduğu iddia edildi. Ancak Boyun'un da duracağı yoktu. 28 Nisan 2024 Sarallarla gizli ortaklık yaptığı suçlamasıyla bir kez daha Nusret'e ait işletme kurşunlandı.
Dün akşamsa restoranın önünde yine silahlar patladı. Hedef iddiaya göre yine Nusret'ti.
Saldırganların silahından çıkan kurşunlar bu kez Nusret'in restoranına isabet etmedi. Hemen yan tarafındaki bankanın camına geldi.
Ancak Barış fabrika saldırısından sonraki kamuoyu tepkisini dindirmek için Volkan Rençber'den açıklama yapmasını istedi.
Siz kim oluyorsunuz lan İstanbul'a racon koyuyorsunuz? Bu şehre raconu da ben koyarım, raconu da ben kaldırırım. Ayağımın altında dolaşmayın. Ezerim sizi.
Bu sırada İtalyan polisi dinlemeyi sürdürüyor ve Barış'ı suçlamak için çeşitli suçlardan onlarca sayfalık deliller biriktiriyordu. Neticede operasyon vakti de gelmişti. 22 Mayıs 2024 Barış Boyun tutuklandı.
Barış Boyun.
Barış Boyun.
İstanbul'daki birçok suikastin emrini veren azılı suç örgütü lideri Barış Boyun'a
İtalya'da düzenlenen bir operasyonla Barış Boyun yakalandı.
Suç örgütü lideri Barış Boyun
ölümcül bir cephaneliğe sahipti. Adamları için çelik yeleği bile delen mermiler ürettirmişti. Cinayet, iş yeri kurşunlama, gasp, darp gibi çok sayıda suça imza atan azılı çetenin lideri Barış Boyun İtalya'da yakalandı.
Fakat bu vaka Barış'ın yönetme isteğinden bir şeyler götürmemişti. Mektuplar vasıtasıyla örgütünü yöneten Barış intikam hırsından da bir şey kaybetmemişti. Tarih 15 Eylül 2024. Bombalı saldırgan etrafı gözetledikten sonra düğün salonunda insanların olmadığı boşluğa doğru bomba fırlattı. Eş zamanlı olarak dışarıdaki ekip de düğün salonunu kurşun yağmuruna tuttu.
Düğün salonunda eğlence sürerken sinsice geldi, birkaç kez girdi çıktı, keşif yaptı. Tam da konuklar salonda halay çekerken de pimini çektiği bombayı fırlatıp kaçtı. Büyük şans eseri kimsenin ölmediği bombalı saldırının adresi İstanbul Eyüp Sultan.
İlk bakışta konuklara hedef alan çılgın bir eylem gibi gözükse de esasında olay kurnazca hazırlanmış bir planın parçalarıydı. Çünkü cinayeti işleyecek 3. ekip hazırda bekliyordu. Hedefse düğün salonunda olduğu iddia edilen Emrah Ayverdi'ydi. Bombalı ve silahlı saldırıyla kaos yaratmak isteyen saldırganlar Ayverdi'nin panikle kapıdan çıkmasını bekliyordu. Ne var ki Ayverdi iddialara göre tahliye kapısından çıkmıştı. Ancak tüm bu olayı ilginç hale getiren şey olayı tertipleyenlerdi. Biri Lutsa katliamından sağ kurtulan Umut Şen, diğeri ise Atina'da öldüğü düşünülerek bırakılan Mehmet Ötün'dü. Olaydan sonra Ezginler adıyla açıklama yapan Ötün, olayın Boyun ya da Sarallarla alakası olmadığını, kendi davalarını yürüttüğünü ilan etmişti. Dahası Ayverdi'ye yakın hesaplar da Ayverdi'nin kesinlikle olay yerinde olmadığını savunuyordu.
Sizin derdiniz bize boyun eğdirmek. Bugüne kadar boyun eğdiremediniz. Bundan sonra da eğdiremeyeceksiniz.
Bu baş Allah'ın önünde eğildi, insanların önünde eğildi.
Ancak gerçek şu ki işlenen cinayetler ve yapılan suikastler ardından nefretle yetişen bir nesil yaratıyordu. Ve bir lider gitse de bu savaşı kaldığı yerden sürdürmeye niyetli kişilerin hiç bitmeyeceği artık kesindi.
Yemin ederim abi.
Abi, abi sen meşhursun.
Ya yok abi ya.
Valla meşhursun.
Marka olmak benim suçum mu Kamil dayı?
Valla senin suçun değil. Kader utan.